Öğretmenlerim hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle alan eğitimi kısmında dördüncü denemeyle beraberiz arkadaşlar. Bu kısımdan en az on beş soru geldiğini unutmayalım. O yüzden çok önem verelim arkadaşlar. Bu kısımda ilgili bol bol soru çözersek rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Buradan on beş soru geliyor. altı tanesi stiller, altı tanesi modeller, üç tanesi de kazanım olarak geliyor arkadaşlar. Arada bir fake kartlarını da soruyorlar. O yüzden çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce Okan Öğretmen'le başlıyoruz. Bakın Okan Öğretmen dersinde farklı istasyonlar ve oyunlar kurmuştur arkadaşlar. Çalışanlarına devam eden, çalışmalarına devam eden öğrencileri izleyen Okan Öğretmen Emre adlı öğrencisinin mutsuz olduğunu ama buna rağmen şikayet etmeden yeni şeyler yaptığını. Bakın buraya dikkat edin arkadaşlar. Kendisi mutsuz, isteği yok ama buna rağmen şikayet etmeden yeni şeyler yaptığını ve oyuna katılıp diğer arkadaşını yalnız bırakmadığı görülmüştür arkadaşlar. Buna göre Okan Öğretmen gözlemlediği Ahmet adlı öğrencisinin bireysel ve sosyal sorumluluk modeli hangi düzeyde yer alır? Bu yüzden ilk önce bireysel ve sosyal sorumluluk modelini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada önemli olan kısım e, iyi bir öğrenciden değil, iyi bir vatandaş olmayı istiyor arkadaşlar bu model. Bu model iyi bir vatandaş yetiştirmesini, saygılı, sevgili, devletine, vatanına seven bir insan olmasını amaçlıyor arkadaşlar. Bunun da bireysel sosyal e, sorumluluk modelinin altında bazı düzeyler var arkadaşlar. Bakın bu düzeyler nedir? Katılım çaba, liderlik, hayata transfer, saygı duyma, kendini yönlendirme ve öz yönetim var arkadaşlar. Burada anlatılan ise tekrar geliyorum. Bakın Emre adlı öğrencisi mutsuzmuş. Buna rağmen şikayet etmeden yeni şeyler yapıyormuş. Bu nedir arkadaşlar? Arkadaşlarına da saygısı var. Size de saygısı var. Çevresine de saygısı var. Yani bu direkt bir cevap saygı duymadır arkadaşlar. Diğerlerini inceleyelim arkadaşlar. Bunlar da onların alt modelidir. Alt düzeyinde yer alıyor. Katılım çaba arkadaşlar oyuna katılması veya daha sonra herhangi bir aktiviteye de katılması, yani isteklilik gibi arkadaşlar. Yani bu daha çok aktivitelerde rol model olup rahat bir şekilde yapması arkadaşlar. Daha sonra liderlik var arkadaşlar. Liderlik ise oynanan oyun sırasında kendini ve arkadaşlarını yönetmesine liderlik denir. Hayata transfer arkadaşlar. Ee, mesela dışarıda bir oyun oynanıyor ve burada da arkadaşlarına bir e, liderlik edebilir veya arkadaşlarıyla oyunu oynayabilir arkadaşlar. Bu da bir hayata transferdir. Daha sonra kendini yönlendirme ve öz yönetim var arkadaşlar. Burada ise nasıl oynanacağını, neler yapacağını kendini artık bilmiş oluyor arkadaşlar. Saygı duyma ise soruda bahsedilen gibi kendisi o gün kötü, mutsuz da hissedebilir. Öğrenciler sonuçta herkes aynı duyguda olmuyor arkadaşlar. Ona rağmen oyuna katılması, size saygısı, derse saygısından dolayı cevabımız D şıkkı oluyor arkadaşlar. Daha sonra ikinci soruya geliyoruz. Yine Okan öğretmen dersinde yaptıracağı etkinliklerde ders planını kendi hazırlamıştır. Bakın bunlara dikkat edelim. Ders planını kendi hazırlamış ve birçok öğretim stratejisi vardır ve amacı öğrencilerinin arkadaşlarına öğretmesidir arkadaşlar. Yani ben öğreneyim, sen de öğret. Ben öğreneyim, arkadaşıma öğreteyim gibi. Gözleyen geçici olarak öğretmendir. Gözlenen de öğrencidir arkadaşlar. Parçada verilen öğretim modeli nedir? Bu direkt zaten sizi çağrışım yaptığı gibi arkadaşlar akran öğrenimine getiriyor arkadaşlar. Burada önemli olan kısım Bazı e, nasıl diyeyim, bir yaprak veriliyor, çalışma yaprağı gibi arkadaşlar. Ona göre arkadaşını arkadaşını değerlendirip öğretiyorsun arkadaşlar. Burada ben öğrendim sen de öğreteyim, sen öğret ben de öğreneyim gibi tarzında akran öğrenimi doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Taktiksel oyun modeli, spor eğitim modeli, işbirlikte öğretimi, doğrudan öğrenimle ilgili de az sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim. Üçüncü soruda beraberiz. Üçüncü soruda Okan öğretmen okulda bahar turnuvası düzenleyecektir arkadaşlar. Burada turnuva kurallarına göre her sınıf istediği turnuvaya katılabilecek. Ayrıca birinci olana ödül olacaktır arkadaşlar. Bahar turnuva asıl amacı öğrencilerin yetenekleri düzeyinde katılım fırsatı sunulması, liderlik yapma ve okul dışına da transfer edebilmesi arkadaşlar. Yukarıda bahsedilen model nedir? Aslında birçok size bilgi verilmiş arkadaşlar. Burada direkt verilen bilgi arkadaşlar spor eğitim modeliyle ilgilidir. Spor eğitim modeli özellikle kısaca nedir arkadaşlar? İyi, bilgili bir e, eğitim adamı, spor adamı yetiştirmek arkadaşlar. Burada da bakın farklı farklı turnuvalar düzenlendiği için veya bir öğrencilere rol verildiği için ve sonunda ödül de olduğu için arkadaşlar bu direkt spor eğitim modeline gidiyor arkadaşlar. Bunu da kaçırmazsanız çok sevinirim. Spor eğitim modeliyle ilgili de her sene mutlaka soruluyor arkadaşlar. Bakın spor eğitim modelini kaçırmazsanız çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra Okan öğretmen derste basketbol çalışması yaptırırken öğrencilerinin savunma yapmakta zorlandığını, bakın derste savunma yaptığını zorlandığını görmüş. Daha sonra yanlış duruş sergilediklerini fark etmiştir. Öğrencilerinin savunma hedefiniz var ise rakibinizi doğru yerde, doğru pozisyonda beklemelisiniz ve hareket anında beklemelisiniz demiştir arkadaşlar. Buna göre basketbolda iyi savunma tekniklerini öğrencilerine öğreten Okan öğretmen hangi öğretim modelini uygulamıştır? Bu direkt arkadaşlar sizi taktiksel oyun öğrenimine getiriyor arkadaşlar. Burada nedir? Öğretmen sizlere veya öğrencilerine bir beceri öğretmesidir arkadaşlar. Yani burada bakın söylediğinden yanlış duruş sergilediğini fark etmiş arkadaşlar. Buna e, bunu istinaden size doğru pozisyon ve doğru yerde bulunmasını veya nasıl hareket anını beklemesini size bir beceri olarak öğretmesi taktiksel oyun öğrenimine götürüyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız E olacaktı arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Diğer soru, beşinci soruda bir öğretim yöntemi arkadaşlar sorulmuş. Burada da bir stil soruluyor arkadaşlar. Okan öğretmen derste futbolda isabetli pas çalışmasını öğretmiştir arkadaşlar. Daha sonra ardından gözlem kartı bakın. Gözlem kartı vererek serbest bırakmış ve bir öğrencisine isabetli pas çalışma nasıl gidiyor diye sormuştur. Öğrenci de bunu istinaden yorum yaparak her on pastan yedisi başarılı öğretmenim demiştir arkadaşlar. Okan öğretmenin uyguladığı öğretim yöntemi nedir arkadaşlar? Eşli çalışmayı bildiğiniz üzere iki tane öğrenci birbirlerinin değerlendirmesi eşli çalışmadır arkadaşlar. Katılım, onu da anlatacağım arkadaşlar daha demin az sonra. Daha sonra komut arkadaşlar bildiğiniz üzere e, sabit bir şekilde öğretmenin öğrencilere anlatması, öğrencinin sadece pasifize bir şekilde dinlemesidir arkadaşlar. Alıştırmada dokuz kural unutulmasın. Burada <clears throat> önemli olan kısım kendini değerlendirmedir arkadaşlar. Kendini değerlendirmede Öğretmen bir gözlem kartı veriyor. Öğrenci kendini o gözlem kartına göre değerlendiriyor arkadaşlar. Gözlem kartı vermesine gerek yok. Kendini değerlendirmesi, yani kendi hakkında yorum sunması arkadaşlar, kendini değerlendirme kısmı E şıkkına gidiyor. Burada önemli olan öğretmenin en başta bunu göstermesi arkadaşlar. Hareketi göstermesi. Doğru bir şekilde gösterdikten sonra öğrenciyi serbest bırakması arkadaşlar. Şimdi altıncı soruya geçiyoruz. altıncı soruda Emre öğretmen derste özgürlük tanımaya önem veriyormuş arkadaşlar. Ve öğrencilerin ilgi çekmesini sağlıyormuş. Bakın sorular buralarda ufak ufak çıkıyor arkadaşlar aslında. Daha sonra bu yöntemde ölçüt yokmuş arkadaşlar ve performanslar farklı olabilirmiş. Yani ne diyor arkadaşlar? Farklı seviyelerde olabiliyor. Direkt size farklı seviye demez, direkt soruyu atlamayın diye farklı performans diyebilir. Bunu da unutmayalım. Her öğrenci kendi yeteneğinin önemli olduğunu vurgular. Yani burada bahsedilen öğretim yöntemi direkt arkadaşlar katılımdır. B şıkkıdır. Size burada direkt bahsetmek istediği farklı seviyelerde öğrenciler olabilir. Burada öğrenci kendi yeteneği düzeyinde ilerlemesi ve kendi ilgisiyle özgürlük tanınmasına da önem verir arkadaşlar. Bu direkt katılıma size götürür. Birkaç tane püf noktayla rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yine bahsedilen bir yöntem var. yedinci soruyla beraberiz. Bu yöntemde öğrenci ve öğrenme öğretme kısmında en üst düzeydedir arkadaşlar. Unutmayın. En üst düzeyde karar verir. Bundan sonra öğrencilerle araştırmayı, bulmayı ve program düzenleyip ona uyup uymayacağını her şeyi bilir. Dilerse öğrenci öğretmeni de sürecin içine katabilir arkadaşlar. Evet, burada en çok karıştırılan birkaç tane bahsedilen yöntem var arkadaşlar. Bu yöntemlerden biri de <clears throat> bu soruda anlatılan yöntem öğretmenlerin, öğretmenin başlatması arkadaşlar. Öğrencinin başlatması. O yüzden doğru cevabımız A olacak. Öğrencinin başlatması. Burada neden önemli derseniz arkadaşlar, bakın öğretmeni sürecin içine katıyor arkadaşlar. Unutulmasın bakın. Öğretmeni sürecin içine katıyor. Burada demek oluyor ki arkadaşlar, öğrenci e, bu süreci isterse öğretmenini katabilir, isterse katmaz. Burada en üst düzeyde karar verir diyor. Yani burada kendi programını da çizebilir arkadaşlar. Kendine uyup uymayacağını da her şeyi bilir arkadaşlar. Yani burada nasıl diyeyim, sizin bizim gibi insanlar arkadaşlar. Biz ders çalışıyoruz kendi kendimize. Burada öğretmenin katılıp katılmayacağını biz karar veririz arkadaşlar. Bu yani bizi çok serbest bir şekilde öğretimden bahsediliyor. Derslerde de uygulanan bu yöntemde öğrencinin öğrenci başlatmasıdır arkadaşlar. Bu yüzden bunları da karıştırmam. Özellikle öğrenci tasarımıyla çok karıştığını farkındayım. Onun arasındaki farkı göstereceğim. Öğrenci başlatmasında asla arkadaşlar şey kendi öğretmenin verdiği bir program yok arkadaşlar. Kendi öğrenci yapar, kendi oynar, kendi gider. Bu da kendi kendine öğrenme ile arasında biraz fark var arkadaşlar. Onu da size az sonra bahsedeceğim. Diğer şimdi soruya geçelim.
sekizinci soruda beraberiz. sekizinci soruda Fatih öğretmen öğrencilerinin genel konu başlıklarını verir. Bakın daha demin size öğretmen bir başlık verdiğinden bahsetmedi arkadaşlar. Bu yüzden e, bu önemli ayrıntılardan biri de farklılıklardan biri de bu arkadaşlar. Fatih öğretmen öğrencilerin genel konu başlıklarını veriyor. Kişisel program veriyor. Öğrencilerin sorular ve çözümlerle ilgili de kararlar alır arkadaşlar. Öğrenci kategorileri, temaları ve hedeflere göre çözümleri düzene sokar. Yukarıdaki bahsedilen yöntem aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bu daha deminkine nazaran arkadaşlar öğrenci tasarımı olacaktır. O arasındaki fark neydi arkadaşlar? Öğretmen e, öğrenci tasarımında genel konu ve başlıkları veriyor öğrencilerine. Ama öğrenci başlatmasında ise öğretmen yok arkadaşlar. Öğrenci kendi bir konu belirliyor. Kendi konudan ilerliyor arkadaşlar. Öğrenci tasarımında ise bir konu var. Ee, öğrenci tasarımında ise öğretmeni sonradan sokulmuyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ama öğrenci başlatmasında öğretmeni daha sonra sürece sokulabiliyor arkadaşlar. Kendi kendine öğrenmede ise arkadaşlar daha farklıdır. Bu direkt e, nasıl diyeyim, kendi e, doğa çerçevesinde mesela radikal diye bir süreç merkezli e, tasarım var arkadaşlar. O tasarımlar gibi kendi kendine öğrenip kendi yapıyor. Öğretmene dair hiçbir isim yok. Adını dahi anmıyor. Ne sürece katıyor, ne konu başlığı veriyor. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ayırt ederseniz rahat olur. Bakın tekrardan kısaca bir özet geçiyorum. Öğrenci tasarımda öğretmen genel konu verir. Öğretmen genel konu verir. Öğrenci başlatmasında ise öğretmen daha sonra öğrenci isterse sürece katılabilir arkadaşlar. Kendi kendine öğrenmede ise öğretmenin adı dahi geçmiyordur arkadaşlar. En sonuncu süreçtir. Bu yüzden bunları karıştırmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Daha sonra dokuzuncu soruyla beraberiz. Burada ilgili bir kazanım sorusu arkadaşlar. Evet, kazanımlar birazcık e, ezber olabilir. Bu yüzden onlara dikkat etmesi gerekiyor arkadaşlar. Size bir iki tane püf bir kazanım vereceğim. Bunlardan mutlaka soru karşınıza gelecek. O yüzden dikkat edin. Aşağıdakilerin hangisi lise yani dokuz ve on ikinci beden eğitimi ve spor ders öğretim programında yer alan aktif ve sağlıklı hayat alanına ait öğrenme alanı değildir arkadaşlar. Burada ilgili de kısa kısa kodlamalar var ama hareket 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 derseniz arkadaşlar bu aktif ve sağlıklı hayata girmiyor. O yüzden doğru cevabımız C olacaktı. Düzenli fiziksel aktivite, spor bilinci, fiziksel etkinlik kavramı, kültürler, birikimler ve değerlerimiz var arkadaşlar. Bunlarla ilgili de hemen size bakın kısa bir bilgi vereceğim. Bakın burada <clears throat> hareket yetkinliği ve aktif ve sağlıklı hayat var arkadaşlar. Öğrenme alanları. Hareket yetkinliğine bakın. Hareket var, hareket var, hareket var. Bunları unutmayın. Sürekli hareket hareketten bahsederse hareket yetkinliğine alt öğrenme alanına giriyor arkadaşlar. Daha sonra aktif ve sağlıklı hayat var. Burada da düzenli var arkadaşlar. Kültürel var, fiziksel var arkadaşlar. Bakın burada da isterseniz fiziksel, fiziksel, kültürel, fiziksel, fiziksel, kültürel. Bunu niye arkadaşlar pembe olarak aldık? Spor bilinci ve organizasyonları sadece dokuz ve on ikinci sınıf aralığında var. Yani lise çağında var arkadaşlar. Orta öğretimde yok. Unutmayın, sekizinci sınıfa kadar yok. Ee, bu kazanımlarla ilgili de çok uzun arkadaşlar kazanımlar. O yüzden bunu burada anlatmıyorum. Kendiniz bir şekilde Onları inceleyip okumanız gerekiyor. Ama şunu unutmayın, on birinci sınıfta sporda centilmenlik adına farklı bir kazanım var. on ikinci sınıfta ise engellilerde ve spor. Bu sizin soru bankalarınızda, sorularınızda çok sık çıkacaktır. ÖSYM'de elbet soracaktır çünkü farklı kazanım olarak bu geçiyor arkadaşlar. Bunları asla unutmanızı istemiyorum. on birinci sınıfta sporda centilmenlik var. on ikinci sınıfta ise engellerde spor var arkadaşlar. Bunları da unutmazsanız rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu on beş soruluk gelen kısmı lütfen çok dikkat edelim arkadaşlar. Dikkat ettiğiniz sürece de on beş soru çok az bir soru değil arkadaşlar. Neredeyse sınavın yüzde yirmisi. Dikkat edersek sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça